Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün böyle bir ırmaktayım. Burası Saklı Cennet'te. Yani burası Saklı Cennet. Efsane bir yer. Şunun güzelliğine baksanıza. Hatta bakın burada duran bir tabela var. Yok değil. Neyse arkadaşlar. Gelin. Burada Saklı Cennet aile yeri, özel mülkiyet, alkol yasak. Ücretli giriş şeyi var. Bakın burada da ayna var. Arkadaşlar efsane bir yer. Siz de gelip burayı deneyimleyebilirsiniz. Hani buranın ismi bakın arkadaşlar. Kiviler. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Hani buranın adı Saklı Cennet ya. Burası da bir cennet. Neyse. Size gelecek bölümde şey yapacağım. Video çekeceğim. Yani gelecek bölüm biraz yarın. Bay bay.